İbrahim abi kimsin? Bize biraz kendinden bahsetsene.
Alaplı'da cep telefonu ticaretiyle uğraşmaktayım.
Evet. Bu dükkan değil mi?
Yalı Elektronik, evet.
Yalı İletişim.
Evet.
Tamam. Ne zamandır yapıyorsun abi bu işi?
Ne zamandır yapıyoruz? Yaklaşık ya 2000 yılında yan tarafta yaptık.
Tamam.
Ondan sonra 2006 yılında buradan beri devam ediyoruz işte.
İyi. Köşe dükkan.
Dükkan köşe ama köşeye olamadık ya.
Köşe olamadın mı?
Dönemedik köşeye.
Hay Allah ya <laughs> İbrahim abi.
Köşe her zaman köşe her zaman köşeyi dönmüyor.
Sen de dönemediysen biz yandık ya abi ya. İyi, hayırlısı olsun. Gene ekmek parası çıkar abi.
Burası yok canım, çok şükür nankörlük etmeyeceğiz.
Tamam.
Gayet iyi yani. Ya karnımız doyuyor.
Yeter abi.
İşimizi gücümüzü görüyoruz. 10 numara.
Alaplı'da görüyorsun gençler. Eğlence tavan yapmış durumda.
Abi Alaplı güzel ya. Alaplı iyi yani, fena değil. Gayet güzel yani. Bu hele bu cadde bizim.
Kolombiyalı abi.
Duymadı seni o.
Duymadı. Kolombiya'ya gideceğim diyor bana.
Aynen.
Geçen onunla da röportaj yaptık.
Kolombiya mı? Bence Meksika'ya gitsin. Meksika daha iyi.
Kolombiya diyor. Orada diyor emekli sayısı azmış diyor.
Orada emekli sayısı az ama oraya gittiği zaman onu uyuşturucuya bulaştırırlar.
Vallahi bilemiyorum. Zaten pek tipi de pek sağlıklı gelmedi bana.
Çok fena. Yok iyi, eniştemiz iyidir ya.
Öyle mi?
10 numara.
Enişten mi? Pardon abi.
<laughs> Yok yok, eniştemiz iyidir ya.
<laughs> İbrahim abi senin düğün mü var hafta sonu?
10 numara insandır. Bu hafta sonu cumartesi günü Kale Park'ta saat 7'de düğünümüz var.
Hangi tarihte abi?
28.06 2025 bu cumartesi.
Evet. O zaman tüm eşi, dostu, sevenleri, bu videoyu izleyenleri.
Eşimizi, dostumuzu, sevenlerimizi bekliyoruz. Davetimizin ulaştığı, ulaşamadığı.
Evet.
Gerçi bir kısmına dağıttık, bir kısmına yarın hafta sonuna kadar tamamlayacağız inşallah.
İnşallah. O da zor bir iş.
Uğur'cum seni de ziyaret edeceğiz.
Abi bana gelmene gerek yok.
Yazdım davetini.
Ben aldım, kabul ettim saydım. Tamam.
Olsun kardeşim, yine de esnaflara dağıtırken sana da dağıtacağız.
Allah razı olsun. Geliriz inşallah. İnşallah abi, beklerim.
Kardeşim benim. Bir isteğin, bir arzunuz varsa her zaman buradayız.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Görüşürüz abi.
Yakın şöyle ayın birinde de beklerim yine buraya.
Tamam. Çayını içmeye geliriz.
Beklerim arkadaşımla birlikte.
Yıldır'la kardeşimle beraber.
Evet, aynen beklerim. O zaman bir küçük bir canlı yayın daha yaparız.
İnşallah. Tamam.
Tamam.
Hadi. Senin şimdi telaşen var.
Tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bakalım.
Görüşürüz.
İbrahim abin.